2006 yılında Brezilyalı futbol efsanesi Zico'nun teknik direktörlüğe getirildiği Fenerbahçe'de Edu Dracena, Marco Aurelio, David gibi Brezilyalı futbolcular vardı. Tabii ki takımın en önemli oyuncusu Alex de Souza. Transfer sezonu başladığında bir de Souza daha transfer edildi. Geleceğin Alex'i olması bekleniyordu. Edson Edmar Dias de Souza ya da en çok kullanılan adıyla Mateo de Souza. Brezilya'nın Irati takımından transfer edilen Mateo de Souza sadece 19 yaşındaydı. Yabancı kontenjanı göz önünde bulundurularak biraz da gelişmesi amacıyla Bursaspor'a kiralandı. Bursaspor'da hızı ile heyecan yaratıyordu. Bir de Galatasaray'a gol atınca Fenerbahçe taraftarının ona dair umutları artmıştı. Ona geleceğin Alex'i deniyordu. Geleceğin Alex'i Mateo sonraki sezon yine kadroya giremedi ve sonra Ankaraspor'a kiralandı. Ankaraspor'da hiç forma giyemeyince devre arasında Coritiba'ya transfer oldu ve Türkiye macerası sona erdi. Coritiba'nın ardından Fortaleza, São Caetano, Fluminense gibi takımlara transfer olan Mateo bu takımlarda neredeyse hiç forma şansı bulamadı. Sürekli yokuş aşağı giden kariyerinde hangi takıma giderse gitsin forma giyemedi. 2022 yılında Brezilya'nın alt liglerinde oynarken futbolu bıraktı. 17 yıl süren kariyeri boyunca sadece ve sadece 44 maça çıkan Mateo'nun kariyerinde attığı tek lig golünün Galatasaray'a attığı gol olması da işin ironik tarafı. Özetle bu hikayeden çıkarılacak tek bir sonuç var. Her de Souza bir Alex değildir.